Yüzüncü Bölüm. Müslümanları Bedir'e uğurlarken, dileriz ki belalarını bulsunlar ve bir daha dönmesinler temennisi üzere bulunan Yahudiler, rüyalarında görmeye bile tahammül edemeyecekleri bir zaferle dönülmesini bir türlü hazmedemiyorlardı. Bu hazmedeme işin neticesi olarak tatsız neticeler doğuracak hadiseler çıkardıkları oluyordu. Bu arada Mekke'ye kadar gidip onlara başsağlığı dileme nezaketinde bulunan fakat geldiği zaman işi daha da azıtan Ka'b bin Eşref'in, ihtiyar şair Ebu Afek'in öldürülmüş olması da onları frenlememiş, daha da gergin bir durum ortaya çıkmıştı. Bir gün Resulullah Efendimiz Kaynuka Yahudilerine kadar birkaç arkadaşıyla gitti ve onları topladı. Ey Kaynukalılar! Allah'tan korkun. Kureyş'in başına gelen çeşitten bir intikam size de gelebilir. Benim Allah tarafından gelen bir peygamber olduğumu biliyorsunuz. Bunu kitabınızda okuyup durmaktasınız. Üstelik Allah Teala sizden bana inanacağınıza dair söz bile almıştır. O halde İslam dinini kabul edin ve kendinizi kurtarın, dedi. İçlerinden biri söz aldı. Horozlanan bir ifade tarzıyla, "Ya Muhammed," dedi. "Sen bizi kendi kavmin gibi görüyorsun. Harpten kavgadan anlamayan bir kavme rastlayıp fırsatı ganimet bilişin seni aldatmış olmasın. Kendine gelmeni tavsiye ederim. Şayet seninle harp etme mecburiyetinde kalırsak, o zaman bizim ne yaman birer savaşçı olduğumuzu pişmanlık içinde görürsün." Bu cevap Resulullah Efendimiz'i geri döndürdü. Adamlar böyle cüretli, cesaretli sözleri söylerken neye dayanıyorlardı? Kime güveniyorlardı? Harpten anlayan, iyi savaşmasını bilen bir topluluk değildiler. Ayrıca kendi kitaplarından edindikleri bilgiler, Resulullah Efendimizin bu işi sonuna erdireceğini, vazifesini mükemmel şekilde yerine getireceğini anlatıyordu. Bu, bile bile kendilerini ölüme ve ateşe atmak demekti. Efendimiz Medine'ye döndüğü zaman, Cibril-i Emin de onlara tebliğ edilmek üzere Allah Teala'nın şu fermanını getirmiş bulunuyordu.
Küfür ve inkar edenlere de ki, siz yakında mağlup edilecek ve cehenneme sürülüp toplanacaksınız. Sizin için Bedir'de karşı karşıya gelen ve birbirine giren iki grupta ibret almaya değer bir netice vardı. Bir grup Allah yolunda savaşıyordu. Diğeri de inkar ediciydi ki onlar kendilerini Müslümanların iki katı olarak gözleriyle görüyorlardı. Allah Teala ise yardımıyla dilediğine destek olup kuvvet verir. Bu ayetler Kaynuka Yahudilerine tebliğ edildi. Fakat bir kulaklarından girdi, diğerlerinden çıktı. Artık iyiden iyiye azıtmış, ipi koparır hale gelmişlerdi. O günlerde Kaynuka Yahudilerinden bir kuyumcunun dükkanına bir Müslüman kadın girdi. Yaptırmak istediği bir kısım işleri vardı. Kuyumcu ona yer gösterdi. Oturdu. O da istenen işi yapmaya koyuldu. Bu arada dükkana gelen bir başka Yahudi sessizce yaklaştı, kadının eteğini iğneyle omuzuna tutuşturdu ve bir kenara çekildi. Bir müddet sonra işi biten kadın ayağa kalktığı zaman bir kahkaha tufanı koptu. Gülenlerin kendine bakmakta olduğunu gördü. Dönüp baktığı zaman kıpkırmızı kesildi. Yüksek sesle hakaret dolu sözler söyledi. Bu feryadı duyan ve pazarda bulunan bir Müslüman ona yetişti. Onların üzerine atıldı ve birini öldürdü. Hep birlikte üzerine atılan Yahudiler de onu öldürdüler. Artık ip kopmuş bulunuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Müslümanların meydana getirdiği orduyla geldi ve Kaynukalıları her taraftan kuşattı. Kimsenin içeri girmesine, dışarı çıkmasına izin verilmedi. on beş gün süren muhasara sonucu olarak Kaynuka Yahudileri teslim olmaktan başka bir çarenin bulunmadığını anladılar. Müslüman olmuş gibi görünen meşhur münafık Abdullah bin Übey koşup geldi. Resulullah Efendimiz'i buldu. "Ya Muhammed, benim dostlarıma ikram ve ihsan et," dedi. Onun bu teklifi Efendimiz tarafından cevapsız bırakıldı. İbn-i Übey sözlerini tekrarladı. Yine cevap alamadı. Bu defa elini Resulullah Efendimizin gömleğinin içine soktu. Bunu yaparken aynı sözü üçüncü defa tekrarlıyordu. Resul-i Ekrem Efendimiz görenlerin fark edeceği derecede sinirlenmiş bulunuyordu.
Yazıklar olsun sana, bırak beni dedi. Fakat İbn-i Übey'in bırakıp gideceği yoktu. Durmadan onların kendilerine yaptıkları iyiliklerden bahsediyor, bu iyilikleri yapanlar hakkında iyilik ve ihsan yapılmasını istiyor, Yahudilere bir fenalık yapıldığı takdirde başlarına belayı satın alacaklarını söylüyordu. Nihayet Resulullah Efendimiz onları istemeyerek bıraktı. Medine'den sürülüp çıkarılmalarını emretti. Bu sırada indirilen ayeti kerimede şöyle buyuruluyordu. Ey iman edenler! Yahudileri de Hristiyanları da dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Sizden kim onları dost edinirse hiç şüphe yok ki o da onlardandır. Allah Teala ise zalim olan kavmi hidayet erdirmez. Kalplerinde hastalık bulunan kimseleri görürsün. Yahudiler hakkında koşturup dururlar ve bize bir musibetin gelivermesinden korkuyoruz derler. Umulur ki Allah bir fetih getirir veya kendi yanından bir emir çıkarır da onlar içlerinde gizlediklerine pişman oluverirler. Bu ayetler indiği zaman Kaynuka Yahudileri hakkında ricacı olarak gelmeyi tasarlayan Ubade bin Samit, Resulullah Efendimiz'i buldu ve bu düşünceyi taşıdığını beyan ederek özür diledi. Vazgeçtiğini bildirdi. Bu arada Yahudilerden de birkaç kişi Ubade'yi bulmuş, "Sen bizim müttefikimizdin, bize bugün yardımın olmazsa ne zaman olabilir ey Ubade?" demişlerdi. Ubade onlara inen ayetleri okuduktan sonra bir ittifakın artık devam edemeyeceğini, kendileriyle dost olduğu takdirde Allah'ın ve Resulünün dostluğunu kaybedeceğini anlattı ve sözlerine şöyle devam etti. Benim için Allah'ın ve Resulünün dostluğu lazımdır. Onların dostluğunu hiçbir şeyle değişmem mümkün değildir. Bu yolda her şeyimin elden çıkacağını bilsem de netice değişmez. Ondan bir fayda bulamayacaklarını anlayan Yahudiler bu defa İbn-i Übey'i bulmuşlardı. Onunsa inen ayetlere aldırış ettiği yoktu. Ubade'nin şimdiye kadar devam ettirdiği ittifaktan dolayı başına bir belanın inivermesi korkusuyla uykusunu kaçırdığı saatlerde o sadece Yahudileri nasıl kurtarabileceği derdiyle müptelaydı. Kalbi öteden beri onlarla beraberdi. Daima beraber kalacak, hiçbir zaman Müslümanlara ait bir sevgi onun kalbinde yer tutmayacaktı. Yine geldi. Yine Resulullah'ı rahatsız edecek, onları Medine'de bırakabilme çareleri arayacaktı. Efendimizin bulunduğu evin kapısında beklemekte olan Uveym bin Sait'e onu karşıladı.
"Nereye böyle ey İbn-i Selül?" dedi. "Görüşeceğim, Muhammed'le konuşacağım. Bu defa senin onu rahatsız etmene izin vermeyeceğim ey İbn-i Selül. Arzu edersen beni kızdırmadan çekil ve git." İbn-i Selül sinirlendi. Kendisi gibi bir kişiye Uveym'in böyle bir sözü söylemesi ne haddineydi? Sinirli bakışlarını ona çevirdi. "Çekil yolumdan" demek istiyordu. Bu bakışlarının Uveym'i bir tarafa çekmeye yeteceği düşüncesiyle ilerledi. Fakat Uveym onu şiddetle itti. Yüzü duvara çarpılan İbn Selül, sakalına doğru sızmakta olan kanları silerken, onun bu halini gören Yahudiler de artık işin bittiğini anladılar. Anladılar ki İbn Selül de bu hale getirildikten sonra artık Medine'de kendilerine arka çıkabilecek kimse kalmamıştır. İbn Selül kendini bir miktar toparladıktan sonra kin ve nefret dolu bir sesle, "Benim gibi birine ha, yazıklar olsun size" diyerek oradan uzaklaştı. Nebi Ekrem Efendimiz üç güne kadar Kaynuka Yahudilerinin çıkıp gitmelerini emretti. Hiç şakası olmayan bu emir üzerine kısa zamanda hazırlandılar. Çıkardıkları fitne ve fesattan dolayı pişmanlık içinde bırakıp gittiler. Arkalarında gitmelerine razı olmayan bir kısım münafıklar ve iki Yahudi kabilesi kalmıştı. Bunlar Nadir ve Kureyza Yahudileriydi. Mekke. Ebu Süfyan Bedir Harbi sonunda Müslümanlardan intikam almadıkça koku sürünmemeye ve karısıyla birlikte yatmamaya dair olan yeminini devam ettiriyordu. Bedir'de esir düşen oğlu Hanzala'yı bir yolunu bulup fidye ödemeden kurtarmıştı. Mekke'ye umre ziyareti için gelen ihtiyar bir Müslümanı hapsetmiş, oğlu gönderilmediği müddetçe onun da hapis kalacağını bildirmiş ve böylece mesele halledilmişti. Fakat bir yolunu bulup ufak çapta da olsa intikam alıvermek, hiç olmazsa Bedir'den beri devam eden bekarlık hayatına bir son vermek istiyordu. Aynı derdi paylaşanlardan iki yüz kişilik bir kuvvetle Mekke'den ayrıldı. Medine'ye üç mil kalıncaya kadar yaklaştılar ve orada konak verdiler. Ebu Süfyan arkadaşlarını orada bıraktı ve geceleyin tek başına Medine'ye doğru ilerledi.
Nadir Yahudilerine geldi. Sellam bin Mişkem'in misafiri oldu. Ondan izzet ve ikram gördü. Dert ortağıydılar. Ortak düşmanları hakkında konuştular. Ebu Süfyan, Resulullah Efendimizin Medine'deki durumu hakkında bilgi aldı. Aldığı bilgiler hem suratını buruşturdu hem yanmakta olan kalbine su serpti. Resulullah Efendimizin Medine'de gittikçe kuvvet bulduğunu, günden güne İslam dininin yayılmakta olduğunu öğrenmiş, kederi ve endişesi daha da artmıştı. Bunun karşısında Yahudilere tesir edemediklerini, aradaki düşmanlığın her gün bir adım daha ilerlediğini öğrenmiş ve az çok bir ferahlık buluvermişti. Bütün korktuğu şey Yahudilerin de kalplerinin İslamiyet'e ısınması ve bugünkü haliyle mağlup edemediği düşmanın kat kat fazla bir güce sahip olmasıydı. Aynı gece tekrar arkadaşlarının yanına döndü. Sabah olunca birkaç kişiye emir verdi. Ureyz adı verilen bir yere geldiler. Duvarlarla çevrili bulunan bir hurma bahçesini ateşe verdiler. Bahçenin sahibiyle birlikte orada buldukları bir başkasını öldürdüler ve acele Ebu Süfyan'ın yanına geldiler. Artık burada bir saniye durma imkanı yoktu. İntikam alınmış sayılırdı. Derhal hareket emrini verdi. Haberin Resulullah'a ulaştırılmasından sonra vakit geçirmeden peşlerine düşüleceğini de adı gibi biliyordu. Şu anda arkalarından gelen yoktu fakat onlar kaçar gibi gidiyorlardı. Nebiler Serveri Efendimiz durumdan haberdar olduğu zaman Ebu Lübabe'yi vekil olarak bıraktı. Hiç vakit geçirmeden yanında bulunanlarla birlikte onların ardına düştü. Fakat Ebu Süfyan bütün bunları hesap ederek gittiği için epeyce mesafe almış bulunuyordu. Bütün düşüncesi Medineliler yetişmeden önce harem sahasına girebilmekten ibaretti. Takip edenler hızla giderlerken içlerinden biri hayret dolu bir sesle "İşte bir çuval" dedi. Yol üzerinde bulunan çuval garip geldi onlara. İndiler ve açtılar. İçinde kavrulmuş un vardı. Sevik diyorlardı kavrulmuşuna. Bırakın onu, işimize bakalım. Tekrar başladı takip. Bir müddet gittiler. İkinci, üçüncü çuvallar karşılarına çıkmış, mesele anlaşılmıştı. Ebu Süfyan develerinin hızını artırmak için yiyecekleri seviki yollara bırakmak gibi bir çareye başvurmuşlardı. Bunun bir faydası da arkadan gelenleri bir müddet olsun onlarla oyalamaktı.
Karkaratül Kudur denilen yere kadar yapılan takip, Resulullah Efendimizin emriyle sona erdi. Yetişemeyeceklerini anlamışlar ama kaçanlara yiyeceklerini bıraktıracak derecede bir gözdağı vermişlerdi. Dönerken takipçilerden biri, "Ey Allah'ın peygamberi! Bu bizim için bir gaza yerine geçecek mi? Bundan ecir ve mükafat alacak mıyız?" dedi. Evet cevabını aldı. Hiç çarpışmanın yapılmadığı bu takip, yolda bulunan kavrulmuş unların adıyla Sevik Gazvesi diye bilinir oldu. Ubey bin Ka'b, Kur'an'ı en iyi bilen ashab arasında yer alıyordu. Nebi Ekrem Efendimizin takdirini kazanmış, Kur'an öğrenmek isteyenlerin tercih etmeleri lazım gelen dört kişiden bir olarak gösterilmişti. Diğer üç arkadaşı ise Abdullah bin Mesud, Muaz bin Cebel ve Ebu Huzeyfe'nin azatlı kölesi Salim'di. Übey bir gün mescitte namaza durmuştu. Tek başına Allah rızası için namaz kılmaktaydı. Ey Übey bin Ka'b! Henüz namazda sağa sola bakabilme imkanı vardı. Önemli ihtiyaç için konuşma hakkı vardı. Hatta verilen selam namazda alınıyordu. Übey pek yakından tanıdığı ve hürmet duyduğu bu sesin sahibine dönüp baktı ama namazını bozmadı. Namazını bitirdiği zaman kalktı ve hürmetle onun yanına gitti. Emrini bekliyorum ey Allah'ın Resulü, dedi. Sana ilk defa seslendiğimi duymadın mı? Duymadım ey Allah'ın peygamberi. Ama namazdaydım. Ey iman edenler! Allah ve Resulü sizi, size hayat verecek şeylere davet ettiği zaman onlara icabet edin. Ayetini bilmiyor musun sen ey Ka'b? Evet ya Resulallah. Bir daha böyle bir hata yapmam. Übey, namaz kılarken bile olsa, Server-i Enbiya tarafından çağrıldığı zaman bu daveti geciktirmemenin lazım geldiğini böylece öğrenmiş bulunuyordu. Resulullah Efendimiz kendisinin namaz halinde olduğunu bile bile çağırdıysa mutlaka bunda büyük bir hikmetin bulunduğunu düşünmeliydi. Namazı Allah Teala namına emreden ve en büyük ibadetin namaz olduğunu bilen Efendimiz, sevdiği bir arkadaşına durup dururken seslenmiş olamazdı. Kur'an'ın en büyük suresini bu mescitten çıkmadan sana öğretmemi arzu eder misin? Elbet ya Resulallah.
Resulullah Efendimiz Übey'in elinden tuttu. Konuşarak mescidin kapısına doğru ilerlediler. Übey, böyle mutlu bir anın daha çok devamını sağlama düşüncesiyle adımlarını daha da yavaşlatmak istiyordu. Fahri Kainat Efendimiz sanki teklifini unutmuş gibiydi. Kapıdan çıkmak üzereydiler ki Übey hafif bir hareketle Nebiler Sultanını durdurdu. Mescitten çıkmadan Kur'an'ın en büyük suresini öğreteceğini vaat etmiştin ey Allah'ın peygamberi dedi. Bu hatırlatma nurlu bir yüzle gülümsemeyle takdirin beraberce belirmesine sebep oldu. Namazda ne okuyorsun ey Übey? Namazda Fatiha suresini okuyorum ya Nebiyallah. İşte Kur'an'ın en büyük suresi budur ey Übey. Allah Teala bu sure gibi şanlı bir sureyi Zebur'da, Tevrat'ta, İncil'de hatta Kur'an'da indirmiş değildir. O, her namazda tekrar edilmesi lüzumlu olan değeri büyük bir suredir. Übey'in memnuniyeti ölçülecek gibi değildi. Bir defa Nebiler Server Efendisi'nin ellerini tutarken yerde mi yürüyor yoksa gökte mi uçuyor bilemeyecek derecede üstün bir manevi haz duymuş. Adeta cennet bahçelerinde gezmiş gibi hissetmişti kendisini. Bir de meftun olduğu Kur'an içinde en değerli surenin Fatiha suresi olduğu hakikati anlatılmıştı kendisine. Hem de o Kur'an'ı tebliğe memur bulunan Resulullah tarafından. Bundan sonra Übey namazlarında bu sureyi okurken veya Resul-i Kibriya Efendimiz'den dinlerken ayrı bir hatıranın eşiklerinde bulacak kendini ve o anın hayaliyle mest olacaktı. Aydınlığa Doğru programımızın yüzüncü bölümünü dinlediniz.